Şimdi podyumda yürüyecek olan yarışmacımız Nazlı Kayaslan. Günün anlam ve önemini içeren bir tişörtle daha karşımızdasın.
Bir şarkı. Heh, tişört.
Hoş geldin Cuma.
Evet, hello. Buna göre, bugüne göre aldım.
Nereye gidiyorsun?
Ee, bir arkadaşımın dergisi varmış.
Hı hı.
Dergisinin üçüncü senesi kutlama yemeği. Emirgan'da solda bir yer var.
Hı.
<laughs> Oraya gidiyorum. <laughs>
Güzel.
Evet.
Peki. Burada bir dövme görüyorum. Minnacık bir ayak izi.
Evet, Beren'in ilk doğduğunda e, mürekkeple işte bir şeyle kağıda basıp veriyorlar hemen.
Beren'in mi? Hı.
Ben de gördüm böyle zaten böyle narkozlu kafayla. <laughs> Dedim, hemen düşündüm, dedim ki bunu dövme yaptırmalıyım. En anlamlı dövmem, vücudumda bir sürü dövme var.
Harikaymış.
En anlamlısı bu.
Harikaymış. Böyle alayım seni yıldızına.
Teşekkürler.
Maria.
Ben beğendim. Sadece belki pantolonun biraz daha yüksek bel olsaydı daha hoş dururdu.
Daha önce çok yüksek belgeydim ya, bu sefer düşük belgeyim dedim.
Ama onun dışında bir kusuru yok.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Rica ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Nazlıcan,
Merhaba.
sen çok fenasın.
Niye?
Hep böyle şık şık geliyorsun. Bir dün kötüydün, beğenmedik değil mi?
Bazen şaşırıyorum öyle uykusuzluktan, aman diyorum böyle, koy gitsin.
E o, o kadarlık da, o kadarlık. Şimdi bu pantolonu bir başkası giyseydi vallahi rüküş olurdu. Sen de bakıyorum gayet iyi durmuş.
<laughs> Teşekkürler.
O ceketin içindeki keşke yazısı olmasaydı, düz olsa daha...
Bugün cuma diye böyle giyeyim dedim.
Ha, anladım, evet. Çok tatlısın, çok hoşsun. Söyleyecek başka bir şeyim yok tatlım.
Çok teşekkürler.
Çok beğendim Nazlı.
Ya çok teşekkür ederim.
Evet güzelim.
Çantayı uydurmuş muyum bu arada? Normalde çanta uymaz ya.
Ben de beğendim.
Heh.
Çantada da oldu, rujda da oldu, stiletto da oldu, sen de oldun. O patiş patiş orası çok güzel tatlı duruyor.
<laughs>
Harika.
Teşekkür ederim.
Müthiş bir jean, pantolon.
Cuma'ya da selamı çakmışsın.
Evet.
Söyleyecek laf yok Nazlı sana.
Ah, rahatladım.
Ay.
Derin nefes.
<chuckles>
O zaman kararlar.
Ay. Ay. Ay.
<laughs> Kuş.
Ay benim benim gurbet kuşum.
O! Çok teşekkür ederim. Kuşlar kalktı.
Bu kuşlar çok güzel değil mi? Ne güzel.
Ivana.
Nazlı, ben son zamanda sadece sana gösteriyorum bu elime.
Evet. Hımm. Teşekkür ederim.
Kızlar, istiyor musun eli? Tarz olun lütfen. Tarz.
Öykü, biz seninle niye öyle bakışıyoruz hep?
Teşekkür ederim.
Bilmem, ben çok şey anlatıyorum. Bir anlıyor musun bilmiyorum ama. An, yani tabii ki de. Öyle bakıyorum arada. Kemal.
Nazlı. Sen, sen Nazlı Nazlı.
Nazlı Nazlı.
Sultan Nazlı. Sen, ben sana tarzsın demekten sıkıldım ama sen tarz olmaktan sıkılma ne olur.
Ya sıkılmayın ama böyle demeyin ya.
Sen sıkılmazsan ben de sıkılmam.
<chuckles> Tamam, teşekkür ederim.
Tebrikler. Bu hafta bir fire var galiba, değil mi?
Evet, bir. Yani üç
Nazlı sen
Dün mü, dün mü alamadın?
haftadır iki, iki kez tarz değil oldu yani. İki kez yıldız almadım.
Çok başarılı.
Evet.
Çok sıkı. Geçebilirsin yerine.
Bu tarz benim.
E şimdi hem podyumda görelim hem de bir de onun tarafını dinleyelim. Almila Kuruoğlu bu tarz benim podyumunda.
Modada benim, trendde benim, gözler üstümde, bu tarz benim. Modada benim, trendde benim, gözler üstümde, bu tarz benim, bu tarz benim.